Selam arkadaşlar, nasılsınız? Umuyorum çok iyisinizdir. Umuyorum her şey çok yolundadır. Uzun bir süredir yokum. Ee, esasında dürüst olmak gerekirse aklıma bile gelmiyordu. Çünkü e, zor bir süreçti benim için ve o zorluk hala devam ediyor. Hele son birkaç gündür e, babam iyice kötü oldu. Babamın hasta olduğunu sizinle paylaşmıştım. Havalar sıcak, aşırı sıcak. Ee, hayat hakikaten e, zorlayıcı bir rüzgar estiriyor. Ben başından beri hep söyledim. Onun için e, beni gerçekten hani bekleyen bir tane bile olsa arkadaş, ki az önce biri yazmış neredesin diye. Benim için çok önemli. Sorumluluk duygusu e, gelişiyor gerçekten bende. Onun için bu açıklamayı yapıyorum. Negatif hissettiğim hiçbir zaman kimseye fal bakmam. Yani bu hiçbir şekilde yani. Ee, bu hatır gönül meselesi değil. Bu tamamıyla bizim enerjilerimizle ilgili. Kendi enerjisi iyi olmayan bir insan başkasına iyi bir enerji veremez. Ee, ama az önce tam böyle uyumaya geçecekken e, mesaj geldi bir arkadaştan. Teşekkür ederim. Ee, kahve de içmiştim gerçekten ve hiçbir niyette almadan çevirdim. Hani adet yerini bulsun diye. Ama ben şu an bu fincanımı bana mesaj yazan bu arkadaşa ve şu an ismini hatırlayamadığım için çok özür dilerim. Ve gerçekten gerçek anlamda cevaplar bekleyen, kendini e, çaresiz hisseden herkesin bir cevap ve bir çözüm bulmasına niyet ederek açıyorum. Umarım e, beklediğinize değer. Çok gürültülü, her tarafta açık. Burası bizim burası e, direkt böyle ana yolun üzeri ve sabahlara kadar tırlar, kamyonlar geçiyor arkadaşlar. Çok sıcak olduğu için kapatamıyorum da her yeri. Onun için böyle sesler geliyor olabilir. Kusura bakmayın.
Birbirinize arkanızı döndüğünüz, şurada bakın. Birbirinize arkanızı döndüğünüz bir insan, bir insanla e, garip bir şekilde köklenmişsiniz. Hani hem arkanız dönük birbirinize hem de beraber köklenmişsiniz adeta toprağa ve o kişi sanki e, bir yandan kaçarken, bir yandan bir yerlere kaçarken şurada net görünüyor. Bir yandan da sanki sizinle daha da köklenmek için uğraşıyor gibi. Hani derler ya, ya ne seninle ne sensiz diye böyle bir şey var. Ee, arkasında e, çocuğu olabilir, çok yakın bir kuzen demeyelim de yeğeni olabilir ama bu daha böyle küçük yeni yetme bir genç gibi e, ben hissediyorum. Arkasında hemen bunu sürekli böyle fikir veren, hayatıyla ilgili e, ya da bir çıkarı varsa eğer bu insandan buna e, sürekli bir şeyler, önüne bir şeyler atan bir insan bu. Hani şöyle yaparsan böyle olur, e, buraya gidersen şöyle olur gibisinden ve bu kişi şu ana kadar çok etkilenmişse de bundan sonra etkilenmiyor. Ee, dışarıdan bambaşka bir yerden bir çözüm arama yolunda. Yani benim şu ana kadar dinlediklerim, şu ana kadar baktığım insanlar, şu ana kadar sözünden çıkmadığım herkes fasafiso. Bundan sonra kendi bildiğimden şaşmayacağım, kendi doğru bildiğim yolda ilerleyeceğim diyen bir aklınızdaki kişi görüyorum ben burada. Çok değişmiş, çok e, o kadar değişmiş ki yani aslında akıllanmış da geldi bana. Çünkü bütün şu ana kadar yaptığı her şeyden özgürleşerek. Fakat şöyle bir şey var. E, sanki hayatına yeni bir rehber almaya çalışırken de görüyorum ben onu ve bu rehber de aslında kendine hayır olmayan bir rehber olabilir. Eğer bir aradaysanız bu kişiyle, eşinizse, nişanlınızsa, uzun soluklu bir e, sevgilinizse eğer, bu kişiye dikkat edin derim ben. Hani e, hayatına, çevresine aldığı insanlara dikkat edin derim. Sizi de e, her ne kadar sırtınızı dönmüş olsanız da e, onunla ilgili hayaller kurmaktan, onu düşünmekten, e, Onunla böyle güçlenme e, arzuları ve istekleri e, içine girmekten kendinizi alamıyorsunuz. E, sizin de arkadaşlar önünüzde sizi kendinize doğru çekmeye çalışan birini görüyorum ben. Karma karışık bir enerji var şu an burada. Hem onun etrafında ama onun etrafındakileri ben dişil enerji olarak görmüyorum. Bu farklı bir şey. Sizde ama sizi kendine doğru çekmeye çalışan, sizin dikkatinizi çekmeye çalışan bir eril enerji var. Yani bir erkek var diyelim. Ee, ben kolay kolay harf görmem, rakam da çok görmem. Ama şurada böyle koskocaman bir N harfi var. Niğde'nin N'si. Bir şey çağrıştırır mı size bilemem. Buradan bir böyle ipucu gibi bir şey yani. Ee, bu, bu N harfiyle ilgili dışarıdan hanenize bir grup insan, bir, iki, üç kişi olabilir, dört kişi olabilir bilmiyorum. Bir nişan, düğün bir şey, belki davet ettiğiniz insanlar olabilir. Ee, belki bir eğlence, bir doğum günü bir şey yapacaksınız, çağıracaksınız. Ve onları büyük bir neşeyle karşılıyorsunuz. Ee, ve sizin için gerçekten güç, güç e, ifade eden, sizin için çok böyle hani köklenme ifade eden, sizin için aileyi belki de sevgiyi, her şeyi ifade eden bir insanla orada karşılaştığınız zaman, belki uzun zamandır karşılaşmadınız arkadaşlar ama e, o uzun zamandan sonraki ilk karşılaşmanızda e, kendinizde böyle şunu fark ediyorsunuz. Diyorsunuz ki ben eskisi gibi değilim. E, kendinizi daha rahat, o eski heyecan, o eski eskiye dair ne varsa hepsinden arınmış olarak göreceksiniz kendinizi ve buna inanamayacaksınız. Ee, sizi daha böyle kendinize dönmüş görüyorum ben. Ee, daha böyle kendi evinizle, daha böyle çocuğunuzla, daha evinizin eşyası olabilir, işiniz olabilir. Ee, hatta ben Hemen böyle karnınızda böyle çiçek gibi, bebek gibi böyle bir, ha bu arada hani hamile kalmak isteyen varsa aranızda böyle bir şey varsa direkt böyle hani rahimde bir bebek görüyorum. Ee, öyle bir durum da var. Ama eğer hani öyle bir durumunuz yoksa e, yaşam sevincinizin geleceğini, e, yaşama bağlılığınızın artacağı bir süreç başlıyor sizin için. Hatta başlamış da olabilir bir süredir. E, sanki uzun süredir böyle devenin sırtında değil de deveyle beraber koca bir çölü aşmış, bitirmiş ve bir e, çok güzel bir böyle e, vaha mı derler böyle çöldeki küçük böyle ağaçlıklı sulu bir yerlere. Aynen böyle bir yere varmışsınız ve keyfini çıkarıyor gibisiniz. Bakın aynen söylediğim cümlelerle ilişkili şurada iyice bakarsanız hayatınıza artık demir atıyorsunuz arkadaşlar. Artık e, kendinizi bulacağınız bir süreç. Artık böyle şu muydu, bu muydu, böyle miydi, öyle miydi yok. Yolunuzu bulmuşsunuz, ilerliyorsunuz. Bugün, yarın. Evet, olması gereken her şey oldu, her şey yolunda, çok şükür diyeceksiniz. Ya da dedi çoğunuz, bilmiyorum. Ve bir kutlama var. Şurada. Valla nişan gibi bir şey de olabilir. Düğün de olabilir. Çünkü bakın görüyor musunuz? Şurada dans eden, böyle aşkla sarılan, dans eden, birbirinin gövdesinde kaybolan iki insan. Ve bunların hep etrafında böyle bunları çev- neşeyle çevreleyen, e, alkışlarla çevreleyen de insanlar var. E, ya bir nişan, düğün bir şey ya da eğer evlilik gibi durumunuz yoksa şu anda sevginize ve mutluluğunuza şahit olan ve sizin mutluluğunuzla, mutluluğunuzla da mutlu olan insanlar var etrafınızda. Müthiş bir şey. Şurada arkadaşlar aklınızdaki kişiyi çok böyle neşeli, hatta böyle hani içki içer mi içmez mi ne yapar onu bilmiyorum ama elinde böyle sanki bir zafer kadehi e, havaya kaldırmış ve e, bir şeyler kutluyor ve siz de sanki ilahi kaynağın ellerinin üzerinde ona sunulmuş bir hediye gibi e, etrafta böyle müzik notaları, ne bileyim yani muhteşem Birkaç yerden böyle siz ona böyle bir hediye gibi uzatılmışsınız sanki. Bir anne görüyorum kucağında bir bebek ve o bebeği ona sunuyor. Bir el var, elin üstünde siz ve ona sunuluyorsunuz. Yani bir kocaman ağaç var ve ağacın her tarafında minik minik hediyeler. Zaten o ağacın gölgesinde oturmuş. Ee, sizler kendi etrafınıza dönmüş, dans ediyor, mutlu. Valla falın böyle çıkacağını bilsem ben çok önceden kendi toparlar. Muhteşem bir e, fal çıkmış arkadaşlar. Çok güzel bir fal. Aranızda kaygılı, üzüntülü, stresli biri varsa bakın şurada hemen. Önü ne kadar aydınlık ve güzel görüyor musunuz? Bu kadar güzel şeyden sonra etrafında bu kadar güzel şey varken şurada aslında namaza da durmuş gibi böyle oturmuş, hani namaz da kılıyor gibi. Meditasyon da yapıyor olabilirsiniz ama e, bir ihtimalle ve bunu böyle hissediyorum ben çoğunuzda, bir sürü güzel şeyin içinde henüz farkına varamamış insanlar da var aranızda. Kişiler de var. Eğer birazcık hayata karşı dik durabilirsiniz, fiziksel olarak da dik durmaktan bahsediyorum ben. Ve e, önünüze bakarsanız elinizdeki pozitif, elinizdeki güzel şeylere, e, güzel şeylere odağınıza koymayı başarabilirseniz emin olun size hızla gelmekte olan bütün bu güzelliklerin de daha çabuk farkına varırsınız. Çünkü fal inanılmaz güzel çıkmış. Ben çok uzun zamandır böyle güzel bir e, fincan baktım, gerçekten hatırlamıyorum. E, altta bile böyle güzel güzel e, size gelmek için sabırsızlanan çok güzel bir kuş gördüm. Hakkımızda hayırlısı neyse olsun. Bütün güzellikler sizinle olsun. Güzel enerjilerle kalın. Öpüyorum sizi.